Cumhurbaşkanlığı seçimlerinin ardından Cumhuriyet Halk Partisi'nde başlayan değişim tartışmaları sürüyor. Partideki değişim çağrısını yapan ilk isim olarak bilinen İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun adı ise C H P Genel Başkanlığı için anılmaya devam ediyor.
Siyasetin de bu anlamda bir modele, bir geleceğe ihtiyacı vardır. Bunun inşa edilmesi şarttır.
Tartışmalar devam ederken İmamoğlu son olarak Gazete Oksijen için bir yazı kaleme aldı. Yazısında Türkiye'nin güncel siyasi tablosuna değinen İmamoğlu, C H P'ye ilişkin de dikkat çeken ifadeler kullandı. Yeni bir siyasal örgütlenme mimarisi öneriyorum diyen İmamoğlu, partiler topluma kapalı, liderin şahsi tercihlerinin ve etrafındaki dar çevrelerin etkili olduğu dışlayıcı yapılara dönüştü ve küçülüyorlar sözlerine yer verdi. Yazısında sık sık demokratik liderlik vurgusu yapan İmamoğlu, ülke birlikteliğinin güçlendirilmesine ilişkin çözümler için cesur ve kararlı bir iradenin gerekliliğinin altını çizerek şu ifadeleri kullandı. Cesur demokrasi için cesur liderlik gerekir. Demokratik liderlik başta Kürt ve Alevi sorunu olmak üzere yaraları iyileştirmek için gerekli zemini inşa eder.
Biz ülkemize bir sistem vaat ediyoruz. Bu bir değişimdir. Yani bu değişim kalıcı bir değişimdir. Bir İstanbul modeli, bir yerel yönetim modeli.
Yerelden ulusala değişime dikkat çeken İmamoğlu şu ifadelerle devam etti. Yeni ve demokratik bir siyasi hayatın inşası bir kez daha Türkiye'nin kurucu partisi olan Cumhuriyet Halk Partisi'nin kendini köklü bir şekilde yenileyerek önümüzdeki dönemin ihtiyaçlarına cevap vermesiyle mümkündür. C H P'nin kuruluş ilkeleri ışığında emeği önceleyerek toplumun gerek örgütlü, gerek örgütsüz kesimleriyle güçlü bağlar kurduğu yeni bir teşkilat mimarisini oluşturacak tarihsel birikimi, ideolojik donanımı ve insan kaynağı mevcuttur.
Israrla asla.
Buna yürekten inanıyorum.